Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Akbük'e geldik. Akbük'te sizlere fiyatı düşen bir villayı göstereceğiz arkadaşlar. Birazdan hep beraber gezeceğiz burayı. dört yüz seksen beş bin euroya düştü. üç yüz elli beş metrekarelik bir arsa payımız var. Tam müstakil bir villa, havuzlu ve içerisinde full eşya var. Evet, hepsini tek tek inceleyeceğiz. Eşyalarımızın hepsi A kalite, hepsi birinci sınıf. Gerçekten kalitesi oldukça fazla ve neredeyse hiç kullanılmadığı için sıfırdan farksız diyebiliriz arkadaşlar. Ve en büyük özelliği de hiçbir şekilde önümüzdeki manzara kapanmıyor. İşte bu arkamda görmüş olduğunuz deniz manzarasına daima sahip olacaksınız. Alt kademedeki arsalarımızın arkadaşlar mesafeleri bizim çok çok altımızda olduğu için şu manzara hiçbir zaman kapanmıyor. Daha önce de burada çekim yapmıştık. beş yüz yirmi ya da beş yüz otuz bin euroydu sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda dört yüz seksen beş bin euroya düştü. Şimdi bazen şöyle yorumlar da alabiliyoruz. Onun da bir açıklamasını getirelim. Ee, işte fiyatlar daha çok düşecek. İşte e, bu ilk değil, bir sürü yerin fiyatı düşüyor. Arkadaşlar zaten çekim yapıyoruz. Her önümüze gelen evi çekmiyoruz. Yani piyasa zaten sakin, durgun bir piyasa var. Sizler için fırsat olabilecek, fiyatı abartılmamış, şişirilmemiş veyahut da fiyatı düşen veyahut da işte acil nakite ihtiyacı olan anlık olarak böyle e, bazı fırsatlar var. Onları zaten bulup e, bulmaya çalışıyoruz. Onların çekimini yapıp sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Yani ben iki tane arka arkaya fiyatı düştü diye bir villa atıyorsam eğer, zaten aralarından ayıklayıp bir sürü portföy var elimizde. Didim'in hepsine, Akbük'ün hepsine sahibiz. Aralarından seçip ayıklayıp bunları çekip sizlerle buluşturuyoruz. Yani her fiyatı düşen dediğimiz yerde zaten çok fiyatı düşecek. Her yerin fiyatı zaten düşüyor. Herkes patlayacak. Yani böyle bir algıya girmenize gerek yok. Bunları sizin için ayıklayıp çekiyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi evimizi gezelim. Şöyle bir baktığımız zaman üç katlı bir villamız var. Burada havuzumuz var. Köşe tarafa bırakılmış. Zaten deniz manzarası yukarıdan çok çok daha güzel gözüküyor. Ortalama yirmi sekiz metrekarelik bir e, havuzumuz var arkadaşlar. Ön tarafta buraya bir kamelya alanı yapılmış. Yani salıncağımız, mangalımız, bahçe mobilya takımlarımız, şenzoklarımız, hepsi, her şey var arkadaşlar burada. Ee, elektrik tesisatı çekilmiş. Buraya bir tane lamba takılması gerekiyor. Üstüne pergülesi, lambiresi hepsi yapılmış. Şurada bir depo alanımız var. Buraya da gösterelim. Bunun anahtarı yok ama bu şekilde Pimapen'den tam bu merdiven altına gelecek şekilde arkadaşlar. Ee, şu anda kitle açılmıyor. Böyle bir depo alanı yapılmış. Şu merdivenlerden villamızın giriş alanına çıkıyoruz ama biz hem yukarıya çık hem aşağı in, sonra tekrardan bir daha yukarı çık yapmayalım diye şuradan şöyle bir girişimizi yapacağız salon kısmından. Son bir kez daha şu deniz manzarasını görün. Sabah Bilerek geldik sabah saatlerinde. Deniz şu anda böyle çarşaf gibi. E, neredeyse Kasım ayına gireceğiz. Ekim'in sonuna geldik ama hala kısa kolluyla dolaşabiliyoruz. Gerçekten havası mükemmel bir yer. Yani fiyatlara mesela bu kadar çok yorum yapıyorsunuz ama hani böyle bir havayı mesela nerede buluyorsunuz? Şu anda İstanbul'da yaşayan arkadaşlarımız var. Montlarla, çizmelerle geziyor. Hani bunları da bir kıyas yapmak gerekiyor açıkçası. Şimdi burayı böyle kalabalık görüyorsunuz. Tabii ki de biz e, bunları dışarı çıkartamadık. E, vaktimiz olmadığı için ama hemen zaten şuradan gösterelim. Arkadaşlar burada toplamda sekiz kişilik dev gibi bir yemek masası ve bahçe mobilya takımı var. Aynı zamanda bu masa o tarafa geliyor. O dışarı çıkıyor. Yani şöyle şu kısım salon kısmı, ortalama bir yirmi beş otuz metrekarelik bir salonumuz var arkadaşlar. Hemen devam edelim. Burada bir mutfak alanımız var. Yani Amerikan açık mutfak salon tipi ama e, böyle tam köşeye ayrıldığı için kısmi ayrı mutfak niteliğinde taşıyabiliyor açıkçası. Hani en azından salonun tam ortasında değil, öyle söyleyelim. Bakın bütün beyaz eşyalarımızın hepsi Beko marka. Süpürge makinesi var, o da Beko marka. Yani bütün elektronik eşyalarımızın hepsi Beko'dur. Ee, zaten mobilyaların hepsi A kalitedir. Onu da söyleyelim. Sebili, süpürgesi, bulaş, e, buzdolabı, mikrodalgası, fırını, hemen devam edelim. Ankastre seti, bulaşık makinesi, tost makinesi, işte kettle'lar, kahve makineleri hepsi var. Hepsi kalacak arkadaşlar. Mal sahibi yurt dışında yaşadığı için farklı bir eve geçeceğinden dolayı e, burayı satıyor. Bu eşyaların hepsi burada hazır bir şekilde sizleri bekliyor. Onu söyleyelim. Şurada da ortalama bir e, on dört on beş metrekarelik e, mutfak kullanım alanımız var. Bu mutfaktan da yine dışarıya havuz alanına çıkış yapabileceğimiz bir kapımız bırakılmış. Şimdi şurayı da gösterelim Baran. Küçük bir acil ihtiyaçlar için el yıkamak için bir lavabomuz var orada. Ve yukarıya doğru çıkalım. Şimdi aslında şu anda yukarıya çıkmış olduğumuz yerde biz direkt bir dışarıya çıkıp dışarıdan gelelim içeriye bence Baran. Evet, olur diyorsun ama senin sesin gelmiyor. <laughs> Burada tek başıma konuşuyormuşum gibi oluyor. Şimdi aslında bizim ana girişimiz burası. Villamızdaki şu an için tek dezavantaj yol arkadaşlar. O da işte şu villalar yapılıyor. Bu villalar yapıldığı gibi bunun ön tarafı da düzenlemesi gelecektir. Villamızın aslında ana girişi burası. Aracınızla geliyorsunuz. Aracı buraya park ettikten sonra villanın içerisine giriş yapıyorsunuz. Kademeli bir şekilde aşağıya inen bir sistemimiz var burada. Kottan mesafe aldığı için. Ee, burayı zaten görmüştünüz. Oradan merdivenle yukarı çıkılıyor demiştik. Bir de burada merdivenle aşağı inilen bir alan var. Bir bahçe alanı var.
Burayı aslında yeşillendirip, aşağı tarafta da var aynısı. Yeşillendirip güzel bir bahçe alanı orada oluşturabilirsiniz. Şurası ekstra çelik kapının haricinde bir kapı bırakılmış. Bakın gördüğünüz gibi. Vestiyer alanı için burası tasarlanmış. Ayakkabılarınızı orada çıkartıp öyle içeriye giriyorsunuz. Arkadaşlar güvenlik kameraları, alarm sistemleri hepsi villamızda takılı. Alarmı da kurulu. Yani buraya geldiğimiz zaman alarmı aktifleştiriyoruz. Yani aktifliğinden çıkartıyoruz, öyle içeriye giriyoruz. Alarm aktif bir şekilde çalışıyor. Mesela güvenlik kameraları, mal sahibi şu anda yurt dışında, güvenlik kameralarının hepsi telefona bağlı. Telefona bağlı bir şekilde yurt dışından izleyebiliyor, seyredebiliyor. Onu da söyleyelim. Her odamızda yine Beko marka dediğim gibi her odamızda klimalarımız mevcut. Bakın burada e, çocuk odası olarak bir tasarım yapılmış. İki tane tekli yatak, ortaya komodin ve buraya da bir şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar giysi dolabı eklenmiş. İlk odamız burada. İkinci odamız burada ama evin en güzel odası bence burası. Yukarıda da bir tane oda var. Ama ben burayı biraz daha fazla sevdim. Çünkü hem e, yatağın şöyle bakmış olduğu cephesi, hem şuradan görmüş olduğum, ya burayı göstermen lazım Baran. Gerçekten harika gözüküyor. Hemen sağ tarafta Akbük'ün marinası var. Devamında arkadaşlar Didim'e kadar doğru giden kıyı şeridinin hepsine hakimiz, hepsini görebiliyoruz. Yani buradan canlı olarak görseniz gerçekten çok daha farklı hissedersiniz. Hani e, gözle gördüğümüz zaman gerçekten çok farklı. Sanki siz telefondan baktığınız zaman çok uzakta gibi görüyor olabilirsiniz ama gerçekten sanki ayağınızın altındaymış gibi bir hissiyat veriyor. Onu söyleyelim. Evet, burası ilk yatak odamız. Çift kişilik dev gibi bir yatağımız var. Klimamız, makyaj seti yerimiz orada tam köşeye ayrılmış. İki tane komodin ve burada yine aynı takımın ürününden arkadaşlar bir giysi dolabımız bulunuyor. Devam edelim. Kapıyı açtıktan sonra hemen kapının arkasında bir e, banyo lavabomuz var. Köşe tarafta banyomuz, sol tarafta ise bir çamaşır makinemiz bulunuyor. Sol tarafta, orayı da gösterelim. Çamaşır makinesi için orada bir yer bırakılmış. İlk katta çamaşır makinesini kullanabiliyorsunuz. Şimdi en üste doğru çıkalım. İki tane oda, bir tane salon mutfak gezdik. İki odada burada var. Öncelikle buradan başlayalım. Ortak kullanım bir banyo lavabomuz var.
Buradaki banyo lavaboda da yine çamaşır makinesi var. İsterseniz alt katta, isterseniz üst katta iki tane tercih edebileceğiniz çamaşır makinesi ve şöyle benim en çok sevdiğim kapaklı, içinde de termosifonu olan bir dolap yapılmış arkadaşlar. Duşakabinimiz burada. Vitra markanın gömme rezervuarları, E C A markanın bataryaları. Bunları söylüyorum ki bilin arkadaşlar markalarını. Üçüncü odamız burası. Yine bir yatak odası niteliğinde. Yine çift kişilik yatak, komodin, klima, makyaj ve giysi dolabı takımı atılmış gördüğünüz gibi. Buradan da mesela şöyle yatağa yattınız. Şu köşeden de arkadaşlar net bir şekilde yine deniz gözüküyor. Onu söyleyelim. Televizyon için girişler burada var. Yani televizyon koymak isterseniz direkt uydusu ve kanalı hazır. Ve son olarak da burada bir yatak odamız var. Buradaki yatak odamızda şu kapının arkasında bir ebeveyn banyomuz var. Onu gösterelim. Ondan sonra devam edelim. Pencereler var. Gördüğünüz gibi fana ihtiyaç yok. Direkt temiz hava lavaboların içine geliyor. Duşumuz, gömme rezervuarımız, Hilton lavabo takımımız. Hilton lavabo takımlarının hepsi zaten hem çekmeceli hem aynalı. Bakın burada e, yatak bu tarafa alınmış. Şurası, burası mesela birazcık böyle basit, sade duruyor. Ama siz mesela daha farklı da yapabilirsiniz. Yani güzel bir giyinme alanı da burada oluşturabilirsiniz kendinize. Yine klimamız mevcut. Yatak başlığı burada. Yatağın baktığı yer yine en alt kattaki, yani bir alt kattaki gezmiş olduğumuz yatak odasıyla aynı. Ama burada küçük bir pencere var. O yüzden benim alt kattaki oda çok daha fazla hoşuma gidiyor. Çünkü komple bir duvarı cam olarak yapmışlar ki bütün manzaraya hakim olabilirsiniz diye. Evet, son olarak da bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkonumuz var. Buradan da zaten artık her yeri net bir şekilde görüyoruz. Arkadaşlar, konum itibariyle Akbük Çukur mevkisindeyiz. E, drone çekimlerimizi zaten yaptık. Ara ara sizlere onları zaten izlettik. Hem bölgeyi hem de konumu gösterdik sizlere. Şimdi Akbük'ün e, en sonunda bir sahilimiz var. O sahilin devamından ilerledikten sonra arkadaşlar ağaçlı yol diyoruz. Ağaçlı yola girdikten sonra sol tarafa doğru çıkıp tepede bu şekilde deniz manzarasına sahip olabileceğimiz arsalar var. Buralar komple arsa. Tabi belli başlı yerlerde uçurum kalan yerlerin niteliği yok ama çoğu yerde arsalar var. Hep böyle ya müstakil ya da site içi müstakil villalar yapılıyor. Hepsinin de cephesi bu tarafa doğru verilmiş. Yani konsept aynı konsept. Bu şekilde bu tasarımda olan villalar var. Ortalama dört beş sene önce gerçekten tek tük evler vardı. Eski tip evler vardı ama son üç senedir Devamlı inşaat halinde, devamlı villa yapılıyor burada. Burası da onlardan bir tanesi. Ortalama iki yaşında olan bir villadır burası. Bitim tarihinden bahsediyorum. iki yıldan beri toplasanız belki de üç ay evde kalınmamıştır. Yurt dışında olunduğu için ara ara gidip geliniyor. Şimdi e, evi gezdik. Gördünüz zaten. Tamamen hali hazırda. Videoda ne izlediyseniz bütün eşyalarımız aynı şekilde sizlere bu fiyatın içerisinde, hatta pazarlık yapıldıktan sonra böyle teslim edilecek. dört yüz seksen beş bin euro satış rakamımız var demiştik. Bu da biz şu anda hesapladık, güncel kura göre on yedi buçuk milyon T L falan yapıyor. Yani bu birazcık artabilir, birazcık çıkabilir. Euro'nun gidişatına göre hesap yapabilirsiniz ama ne yaparsak yapalım Euro üzerinden yapacağız. Çünkü yurt dışında yaşadığı için Euro hesabı yapılıyor. O yüzden dört yüz seksen beş bin euro diyoruz. Fiyatı düştü diyoruz. Pazarlığımız da var diyoruz. Önü asla kapanmayacak bu manzaraya sahip olabilmek istiyorsanız eğer yapmanız gereken tek şey bizleri aramak. Telefon numaram zaten sol tarafta yazıyor. Oradan her türlü bizimle iletişime geçip hem detaylı bilgi almak hem de e, konumla alakalı, sunumla alakalı sizlere yardımcı olabilmeniz için bizimle iletişime geçmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.